Realizmin temsilcileri felsefi kökenleriyle ilgili sorumuza bakalım. İki Dünya Savaşı arasındaki 30 yıllık dönemi realist perspektifle anlatan ve idealizmi eleştiren düşünür aşağıdakilerden hangisidir? A. Edward Carr, B. Hans Morgenthau, C. Kenneth Waltz, D. Thomas Hobbes, E. Hugo Grotius. İki Dünya Savaşı arasındaki dönemde 30 yıl krizinde realist yaklaşımlarla uluslararası sistemde devletlerin güç ve çıkar mücadeleleri anlatılırken bir diğer taraftan teorisyenler ve devlet adamları daha liberal yaklaşımlarla işbirliğinin mümkün olabileceği, kurulan uluslararası örgütler vasıtasıyla barışın sağlanabileceği üzerinde durmaktaydılar. Bu dönem ve İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki dönem realist ve liberal teoriler arasındaki tartışmanın da en çok ön plana çıktığı dönem olarak anılabilir. Bu dönemde özellikle realist yaklaşımıyla dikkati çeken yazar Edward Carr olmuştur. Hans Morgenthau'nun daha sonra ve özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki Soğuk Savaş iki kutuplu düzeni üzerine çalışmalar olduğunu biliyoruz. Kenneth Waltz ise 1970'li yıllardan itibaren yapısal realizmin yani neorealizmin ön plana çıkmasını sağlayan, uluslararası sistemin devletlerin politikaları üzerindeki etkisinden bahseden düşünür ve yazardır. Thomas Hobbes 16. yüzyılda yaptığı çalışmalarıyla klasik realizmin temel öğretisini ortaya koyarken doğa durumundan bahseden, yani uluslararası politikadaki bu realist yaklaşımların kökeninin insanların bencil ve çıkarcı yapıları olduğundan bahseden düşünürdür. Hugo Grotius'u ise Ünite 2 kapsamında daha çok liberal teorik yaklaşımlar ve onların felsefi kökenleri üzerinde dururken inceleyeceğiz. Çünkü Grotius özellikle uluslararası hukukun gelişmesi ve işbirlikli yaklaşımlar ve liberal yaklaşımlar açısından uluslararası ilişkiler disiplininde önemli olan bir düşünürdür, yazardır. Dolayısıyla değerli öğrencilerimiz, bu sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı Carr olacak.